Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Bugün HumaCraft Towny sunucusunu tanıtacağım. bir yirmi premiumsuz towny sunucusu, detaylar açıklamada. İlk başta şunu söyleyeyim, sunucuya kayıt biraz değişik. Slash register falan yapmıyorsunuz. Direkt sohbete şifrenizi giriyorsunuz. Sonra bir daha şifrenizi giriyorsunuz. E-postanızı giriyorsunuz kayıt olmak için. Sonra e-postanıza onay kodu geliyor. O onay kodunu süre sayıyor bu arada, o süre içinde hepsini tamamlamanız gerekiyor. Yoksa sizi sunucudan atıyor, tekrar aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. Kodu sohbete giriyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Kayıt biraz değişik. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Tekrar izleyin anlamadıysanız. Ee, ondan sonra giriş yaptık. Bu arada girmeden önce de texture pack'e izin verin. Tek seferde sunucuya kayıt olamayacaksınız. Ben de birkaç dakika uğraştım. Bir de ben yani biliyorsunuz çok sunuculara girerim. İlk defa böyle bir şey gördüm. Sunucu biraz değişik. Kendisi yapıyormuş. Mavi ve hatta sunucudaki ismi ne? Night Rider yirmi bir. Kendisi tek tek uğraşıyor sunucudaki eklentilerle. Bakın görüyorsunuz solda aşağıda oy partisi falan yazıyor. Sağda benim burada istatistiklerim var ve alarmı çalıyor. Kapatıyorum. Para var ve sunucunun I P'si de burada yazıyor. I P'yi merak edenler yorumlara yazıyorlar sürekli. I P burada. Sunucuya girdiğimde bloklar falan kırılıyordu. Bakın bunları ben kırdım. Burada hep bloklar vardı. Bunları da ben kırdım. <laughs> Ondan sonra ama düzeltildi. Şu an kırılmıyor. Kıramazsınız. Yetkiler falan ayarlandı. Büyük ihtimalle işte Ramazan'da geliyor ya, kendine bilmiyorum. Vakit geçirmek için bir sunucu açmış diye düşünüyorum. Sunucunun kurucusu Night Rider ne yazıyor? Siteden V I P özelliklerine bakabilirsin demiş. Slash harita yazalım bir bakalım. Slash harita. Harita yok. Map. O da yok. Gelir, ben hemen haritayı açıyorum. Bana atıldı harita çünkü daha önce. Evet, haritamız bu şekilde. Gerçek dünya haritası şu an hiç towny yok galiba, değil mi? Bakalım şöyle bir tek Towny'lere bakalım. Evet, hiç towny yok. İlk defa ilk Towny'yi ben kuracağım. Türkiye haritamız bu şekilde. Bunlar İtalya'da geziyorlar. Aa, denizde şu an ha, yüzüyor. Sunucunun sitesine bakalım. Site daha değişir bu arada. Bakın aktif oyuncu falan şu anlık gözükmüyor. Onlar düzelir. Mağazaya hoş geldin diyor. Bakalım hemen bir fiyatları, V I P'ler. Prens V I P, Asil V I P, Lord V I P, Kont V I P ve Premium V I P var. Fiyatları altında yazıyor. Altında özellikleri de var. Bakalım kozmetikler var. Skin Box. Bu ne? Skin Box komutuna bir aylık erişim oluyormuş. Böyle bir üyelik varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Wiki'miz var. Towny nedir? Buradan Towny hakkında bilgi alabilirsiniz. Kurallar var. Ha, kayıt olun. Bakın burada varmış. Kayıt olma burada yazıyor. Talimatları uygulayın. E-posta adresine doğrulama gönderilecek falan diyor. Bunlara bakın. Akrobatik varmış. Seviye kazanma var. Bunlara bakabilirsiniz. P V P kuralları falan var. Bunlara bakın. Kasaba kuralları var. Burada çok vakit geçirmeyeceğim çünkü buraları sevmiyorsunuz. Gelip kendiniz bakın wikisine. Linki açıklamada var. Oyuna tekrardan dönüyorum. Aa, monocuk. Yüzen değil mi? Haritada gördüğümüz. O galiba. Şimdi şu yardım neymiş? Bir bakalım hemen yardıma. Yetkim yok. Gelir o yetki daha sonra. Şimdi bende bir tane kasa anahtarı var. Dünya kasası. Açıyorum. Evet, değişik bir animasyonu var da F beşte bakmam lazım. Tam öne koymuşlar. Göre ha, dur aşağı bakayım ha.
Elmas, altın, netherite geçiyor. Altın çıktı. Tam yukarı yapsam daha iyi olur galiba. Aynen. Sıkıntı oldu. Buraya setinizi çıkartıp kasa açın. Güzel. Nasıl çıkıyoruz? Ha, shift'e basıp çıkabiliyorum. Okeydir. Kasalar var. Bana hepsini vermedi kurucu. Demek ki bunlarda da bir sıkıntılar olabilir. Yavaş yavaş sunucu Ramazan boyunca büyük ihtimalle düzeltilecek. Uğraşıyor. Şu anda hala geliştirmeler yapıyor sunucu üzerinde. Night Rider yapsın. Bir gidelim bakalım. Kaptan yok galiba. Bu arada warp menüsü yok sunucuda. dokuz yüz yetmişe dokuz yüz seksen iki. Sıfır neresi ki oluyor? Onu bilmiyorum ki. <laughs> Galiba tam ortası map'in ortaları oluyor. Yani Afrika. Şimdi bir kasaba kurmayı deneyeceğim. Umarım kurabilirim. Ben aslında oyuncuyum. Bakın YouTube tagı falan da yok ama şu anda galiba bir yetkilerde bir eksiklikler var. Sunucu daha yeni açıldı. İlk defa açıldı yani. Sezon falan da değil. Direkt ilk defa açıldı sunucu. Hadi bir bakalım haritadan ya neredeyiz. Dediğim gibi Afrika'dayız. Geldim. Ben direkt buraya alıyorum ya. Kasaba oluştur. Thunder. Slash onayla ve kasabamı kurdum. Bakın çank burasıymış. Ee, burası benim çankım. Kimseye o yazmadı ya. Ne ara kastın kolağa bak yazdılar. Hile gibi yazayım. Şimdi yetkili banlıyormuş değil mi beni? Kasaba alımları açık. Bakayım gelecek mi kasabama? Ne yapalım? Bu videomuz da kısa olsun. Siz de gelebilirsiniz. HumaCraft açıldı. Evet. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.